Tarih ve Gezi Sevdalıları kanalıma hoş geldiniz. Diyarı Akşemseddin'deyiz. Bolu'nun Göynük ilçesindeyiz. Hakiki ilim gönül ilmidir. Gönlü fetheden cihanı fetheder demiş Akşemseddin Hazretleri. Değerli dostlar, Göynük Bolu'nun şirin bir ilçesi konumunda. Burada bu arada bir avuç içerisinde dünya küresi verilmiş ve Akşemseddin'in kitapları altına dizilmiş. Kitab-ı Tıp, Makamat-ı Evliya, Halli Müşkilat, Risalet-i Nuriye, Madetül Hayat eserlerinden bazısı. Buradaki temsil edilen mana da şuymuş: kitap okuyan dünyayı elinde avucunda taşır anlamına geliyor. Göynük'ün Zafer Kulesi, Saat Kulesi yukarıda. Burada bir Göynük yazısı var. Değerli dostlar, Osmanlı evleriyle meşhur, güzel, tarihi, şirin bir beldedir Göynük. Ve burada Göynük'ün en önemli manevi merkezi Gazi Süleyman Paşa Camii yanındaki Akşemseddin Türbesi'dir. Türbe önünde Akşemseddin Hazretlerinden kısaca bahsedeceğim. Gazi Süleyman Paşa, Orhan Gazi'nin büyük oğludur. Bolayır'da türbesi var. Bolayır Fatih'dir aynı zamanda. Ve bu camide o yaptırmıştır. Yanı tarafında da hamamı yer alıyor. Ve değerli dostlar, Akşemseddin Hazretleri kimdir? Türbesi önünde devam edeyim. Akşemseddin türbesi önünde böyle bir yazıyla Akşemseddin hakkında bilgi verilmiş değerli dostlar. Akşemseddin Hazretleri on beşinci yüzyılın yani bin dört yüzlü yılların sofilerinden, mutasavvıflarından olup esas ismi Muhammed Şemseddin'dir. bin üç yüz seksen dokuz yılında Suriye Şam'da doğmuş olup Sühreverdi neslinden Hazreti Ebubekir'e kadar soyunun dayandığı ifade ediliyor. yedi yaşında hıfzını tamamlamış, Kur'an hafızı. Sonrasında ailesiyle Amasya'ya yerleşmiş, Arapça, Farsça ve tıbba önem verip mikropları ilk o tarif etmiştir. Evet, Pasteur'dan yıllar öncesinde, asırlar öncesinde küçük canlıların, gözle görülmeyen varlıkların, hastalıkların yayılmasına vesile olduğunu, sebep olduğunu ifade ederek mikrobu ilk tarif ediyor. Çorum Osmancık'ta müderrislik yapmış. Sonra Hacı Bayram Veli'ye intisabı düşünmüşse de vazgeçip Halep'e hareket etmiş. Yolda rüyada boynuna zincir takıldığını, Hacı Bayram Veli'nin çektiğini, bunun ona bağlanması gerektiğini tabir ederek geri döner. Sonradan zorla davete icabet eden konuğun hali budur. Gönlümüze girdin sözüyle müritliğe kabul edilir. İkinci Murat İstanbul'u almak emelimdir deyince Hacı Bayram Veli Fatih ile Akşemseddin'i gö- Fatih ile Akşemseddin'i göstererek Fetih bu çocukla bizim şu köseye talebe nasip olacaktır dediği ifade edilir. Değerli dostlar, Akşemseddin Hazretleri evet Hacı Bayram Veli'nin en önemli talebelerindendir. Hacı Bayram Veli'ye intisap etmiştir. Ve Akşemseddin Hazretleri Hacı Bayram Veli'nin on yedi büyük halifesinden birisi olarak ifade ediliyor. Ve sonrasında bu arada Fatih'e talebe oluyor. Fatih onun talebesi oluyor ikinci Murat döneminde. Ve Akşemseddin Hazretleri bizim için en önemli yanlarından birisi aynı zamanda İstanbul'un manevi Fatihi oluşudur. Fatih'i bu konuda çok teşvik ettiğini biliyoruz. Hatta Fatih Sultan Mehmet E, surlardan içeri girdiğinde Bizanslı kızların çiçek takdim ettiğini bazı kaynaklar ifade eder ve padişah zannederek Akşemseddin'e yönelirler. Ve Akşemseddin de ben padişah değilim diyerek genç Fatih'i gösterdiğinde Fatih'in evet ben hünkârım, padişahım ama o hocamdır, çiçekleri ona veriniz diyerek İstanbul'un manevi Fatihi olduğunu işaret ettiği ifade edilir. Akşemseddin Hazretleri'nin biz, bizim yanımızca en önemli yanlarından birisi de değerli dostlar, Eyüp Sultan Hazretleri'nin kabrinin keşfini ortaya çıkarmasıdır. Ee, Fatih'in İstanbul'un fethinden sonra arzu ettiği Eyüp Sultan'ın kabrini acaba bulabilir miyiz dediğinde Akşemseddin Hazretleri'nin seccadesini sererek Eyüp Sultan'ın olduğu yerde tefekküre daldığı, ibadet ettiği, dua ettiği ve sonrasında kabrini Allahu Teala ona keşfetmesine vesile olduğu ifade edilir ve kazıldığında Haza Kabr-ı Şerif Ebu Eyyub el Ensari mezar taşına denk gelindiği ifade edilir ve kabrini doğru yerde Akşemseddin'in tespit ettiği ifade edilir. Ve değerli dostlar, Akşemseddin peki niçin İstanbul'da kalmadı da Göynük'e geldi dediğimizde Fatih ile arasında geçen yine bir diyalogtan bahseder kaynaklar. Fatih onun yanında derviş olmak istemektedir. Fakat Akşemseddin Hazretleri onu dervişliğe, müritliğe kabul etmez. Çünkü der ki şayet sen bu tasavvuf ilmine merak sararsan padişahlığı bırakırsın. Halbuki senin padişah olarak kalman lazım. Adaletle ülkeyi yönetmen lazım. O yüzden Fatih'in bir noktada dervişliğe belki meyletmesini engellemek maksadıyla İstanbul'u terk edip geldiği bu Göynük'te burada talebe yetiştirmeye devam ettiği ifade edilir. Ve bin dört yüz elli dokuz yılında Göynük'te vefat edecek ve Fatih tarafından böyle üzerine bir türbe inşa edilecektir. Türbe dışında yine aile efratından kimseler yatıyor. Türbe içerisinde iki oğluyla birlikte yatmakta. Türbenin içerisinden de bir görüntü alalım. Evet değerli dostlar, türbenin içerisinde ortadaki sanduka Akşemseddin Hazretleri'ni sembolize eder. Oğlu Emrullah ve Sadullah da yanlarında yatıyor. Burada değerli dostlar, daha önceki ziyaretlerimde olmayan bir şey, bir cam mekan içerisinde asa gösteriliyor. Akşemseddin'e ait olduğu ifade edilen bir asa burada konmuş vaziyette. Yukarıdaki tabloda da Ya Hazreti Muhammed Şemseddin diyerek Akşemseddin'in asıl ismi yazılmış vaziyette. Ruhi için, Allah rızası için El Fatiha me'as salavat.